Şimdi çift kişilik bakın bu Mercedes G T R'lar var. sıfır dokuz yaş iki çocuk rahat biner. Bunların drift özellikleri de var. Grisi yirmi yedi bin T L kargo dahil. Ee, drift modellerimiz var gene. Ürünümüz otuz iki bin T L. Ee, bu turuncu var. Hem yetişkin hem çocuk binebiliyor. Bu model drift modeli, tabletli böyle. İçinde tablet var. Çocuk içinden çizgi film film izleyebiliyor. Buna iki, bir yetişkin iki çocuk biniyor. Sedan olarak. Bak S L S'ler şunlar abla. S L S'ler ufak bak. Gördün mü? S L S'in boyutuna bak, bir de Lamborghini'ye bak. Bu Lamborghini'ler de öyle. otuz üç bin beş yüz T L. G kasalarda böyle. Range Rover var. G kasalar gene. S L S'lerin içi ufak biraz daha. Şöyle. G kasa gri.